Nevşehir-Gülşehir yolu 3. kilometrede geçtiğimiz günlerde yaşanan korkunç kaza sonrası Kapadokya Moto Grubu yöneticilerinden Mertcan Bayraktar ağır yaralanmıştı. Yaşanan bu kazaya ise yola fırlayan bir sokak köpeği sebep olmuştu. Tedavi sürecine devam eden Bayraktar hastane odasından bir video yayınlayarak çok önemli şeyler dile getirdi. Mertcan Bayraktar.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan Bayraktar. Kapadokya Moto Grubu yöneticilerinden biriyim. Geçtiğimiz günlerde Nevşehir'den Gülşehir istikametine doğru giderken önüme bir anda köpek çıktı. O an fren yapma veya bir manevra yapma şansım olmadığı için ne yazık ki böyle bir kaza yaşadık. Bu kazada sol elimin parmakları kırıldı. Sağ omzum kırıldı. Sol bacağımda da asfalt yanıkları var. O gün eksik ekipmanla çıkmanın bedelini şu an çok ağır bir şekilde ödüyorum. Siz siz olun, ekipmanlarınızı düzgün seçin, ekipmanlarınızı eksiksiz giymeye bakın. O gün mesela benim elimde yarım eldiven değil de tam korumalı bir eldiven olsaydı parmaklarım şu an bu halde değildi. O gün ayağımda bir pantolonum olsaydı bacağım bu kadar yara bere içinde değildi. Belki gene yara olurdu ama daha hafif olurdu ve bu süreci daha sancısız bir şekilde atlatabilirdim. Malum yaz ayları geldi. Havalar ısınmaya başladı. Lütfen yalvarırım, ekipmansız motora binmeyin. Ekipmanlarınıza azami dikkat ve özen gösterin. Ben yaptım, siz yapmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.